Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar yepyeni Sonic animasyonlarla tekrardan karşınızdayım. Arkadaşlar efsane harika Sonic animasyonları izleyeceğiz. O zaman ne bekliyoruz? Hadi videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, Sonic animasyonlarımız başladı. Bakalım bugünkü Sonic animasyonumuza neler olacak arkadaşlar. Evet, Sonic animasyonlarımız başladı arkadaşlar. Aa bakın, Shin Sonic elmas kaçırıyor. Arkadaşlar bakın, görüyor musunuz? Shin Sonic elmas kaçırırken yakalandı. Vay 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 vay. Acaba arkadaşlar nasıl bir elmas kaçırıyor bu ya? Nasıl bir elmas kaçırıyor? Bakın, elmas kaçırırken yakaladık onu. Aha, polis de geldi arkadaşlar. Aa, mor bir elmas var orada, görüyor musunuz? Aha. Of. Arkadaşlar elması yedi bir de. Ve evet, Shin Sonic. Arkadaşlar şehre zarar veriyor ya. Bu Shin Sonic hep şehre zarar veriyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Hep şehre zarar veriyor. Ha, polisler ateş ediyor ona. Evet, ateş edin şuna. İşini bitirin şunun. Olamaz. Arkadaşlar Talis'i yedi bu arada. Evet, Sonic çıktı. Arkadaşlar Shin Sonic vs normal Sonic. Arkadaşlar bu şehrin içine etmiş. Şehre zarar veriyor. Herkese bakın, polis arabasını bile fırlatıyor herkese. Sonic'e polis arabasını fırlattı. Aa, hadi bakalım kim yenecek? Hadi Sonic, göster şuna gününü. Evet, Sonic gösterecek şimdi arkadaşlar ona gününü. Evet, Sonic ona gününü gösterecek şimdi. Aha, altın çıktı. Arkadaşlar bir tane yumruk vuracak şimdi Sonic. Evet, gözlerinden lazer vurdu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Sonic ona lazer attı ve... Aa arkadaşlar ortadan ikiye ayrıldı. Bu kim ya? Bakın Sonic'ten normal döndü. Normal Sonic oldu. Aa, Sonic sevgilini kurtar hemen. Sonic'in sevgilisi aşağı düşüyor ve onu kurtardı arkadaşlar, gördünüz mü? Lan Sonic yine iyisin ha. Arkadaşlar Sonic gördüğünüz gibi sevgilisini kurtardı. Evet, bu da yakalandı. Aa, ne satıyor arkadaşlar? Aa, çiçek satıyor. Aa, arı soktu bakın. Bu kim ya? Hayır. Arkadaşlar Catnap. Catnap orayı emdi gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, arılara bakın, zehirli gaz saldı Catnap şu anda. <coughs> Catnap'in en güzel özelliği ağzından zehirli gaz salabiliyor arkadaşlar Catnap. Catnap'in öyle bir özelliği var biliyorsunuz ki. Arkadaşlar help, yardım diyor, köpek balığı geliyor. Catnap bir şeyler yap. Köpek balığı geliyor. Olamaz arkadaşlar, ayağına bu takılmış. Olamaz arkadaşlar.
Coffee. Aa, köpek balığı geliyor arkadaşlar, köpek balığı geliyor. Olamaz, Catnap kurtar onu. Aa, Catnap şimdi o arkadaşlar o 100 kiloluk demirle köpek balığını dövdü Catnap. Aa, yine mi kim gelecek? Aa, yine yardım istiyor arkadaşlar bizden ya. Ya yine mi yardım istiyor? Help diyor, yardım istiyor arkadaşlar bizden. Aşağı düşecek Catnap, yardım et. <coughs> Catnap kurtar. Olamaz. Arkadaşlar Catnap tutması lazım. Coffee. Evet, Catnap'in en sevdiği içecek kahve arkadaşlar. Bakın kurtardı onu, gördünüz mü? Vay be arkadaşlar, Catnap'in sevgilisi bu da. Evet arkadaşlar, videomuz başladı. Bakın şimdi bu adam görmüş olduğunuz gibi gerçek hayatta drone'la Shin Sonic'i yakalamaya çalışıyor arkadaşlar. Ve böyle bir ormana gelmiş. Bu ormanda drone kameralarına yakalanmış Shin Sonic. Bakalım gerçekten yakalanmış mı yakalanmamış mı? Videoyu ilerletmeden sonuna kadar izleyin ki maceraları kaçırmayın diyecektim. Aha, orada bir Sonic mi var? Evet, orada bir Sonic var. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Orada bir Sonic var. Vay be. Arkadaşlar Sonic var orada, bakın görüyor musunuz? Orada ne yapıyor Sonic? Ölmüş mü acaba ya? Ölmüş gibi bir hali var. Sanki ölü ölü gibi böyle yatıyor arkadaşlar. Böyle yatmış sanki ya. Baksanız orada öyle duruyor. Adam gerçekten drone'la şu anda Sonic'i yakaladı. Shin Sonic. Arkadaşlar bu en güçlü Sonic'lerden biri. Ağzı kocaman. Bu kadar ağzı var. Ama orada ölü bir şekilde yatıyor arkadaşlar. Ölmüş mü acaba? Ne olmuş bu ya? Bilmiyorum ki, baksanıza ölü gibi duruyor böyle aynı. Aha, bir şeyler de olmaya başladı arkadaşlar. Drone'un kamerası bozuldu ve Sonic gitti. Arkadaşlar Sonic gitti bu arada. Nereye gitti bilinmiyor ama şu anda bakın Sonic kayboldu arkadaşlar. Evet, Sonic kayboldu şu anda arkadaşlar. Gördünüz mü? Daha yeni oradaydı ama şu an yok. Kayboldu. Ve şu an lanetlendi sanırım arkadaşlar. Gitti, farklı bir yere gitti. Hemen onu aramamız gerekiyor. Acaba nerede şu anda? Bakalım şuralara bir yerlere arkadaşlar. Burada bir yerde görüyor musunuz? Ben görmüyorum şu anda hiçbir şey. Adam da görmüyor. Ama umarım onu drone'la yakalarız arkadaşlar. Yoksa bu gidişte biz onu drone'la yakalayamayacağız gibime geliyor. Etrafı bakalım şöyle bir. Sonic burada mısın? Sonic. Arkadaşlar Sonic burada yok. Bakın burası koskocaman bir arazi ve Sonic burada yok ne yazık ki. 16.32'den başlıyorum. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir yola geldik. Ve sanırım Sonic böyle bir yoldan geçebilir her an. Çünkü Sonic hızlı biliyorsunuz ki arkadaşlar. Şöyle bir etrafımıza bakalım. Tekrardan belki onu yakalayabiliriz gibime geliyor ama. Sonic nerede ya? Sonic. Nerede arkadaşlar bu Sonic ya?
Sonic çık dışarı. Arkadaşlar şu an kameralar henüz daha yakalanmadı Sonic. Burada bir aha orada bir araba geçiyor. Orada bir araba geçiyor arkadaşlar, bakın görüyor musunuz? O bakın Sonic. Sonic arabayı yedi. Aa, aman Allah'ım arkadaşlar. Sonic yoldan geçen arabayı yedi. Gördünüz mü? Yoldan geçen arabayı yedi arkadaşlar bildiğiniz. Oha, o kadar güçlü bir karakter bu ya. Bu nasıl bir karakter arkadaşlar? Yoldan geçen arabayı yedi. Bakın böyle bir arabayı yedi arkadaşlar. Şimdi birazdan onları da yemeye gidecek kesin. Çok güçlü bu ya. Bildiğiniz arabayı yedi arkadaşlar. Arabayı yiyen bir Sonic var şu an karşımızda. Bakalım bir daha kameralara yakalanacak mı? Videoyu ilerletmeden izleyin ki arkadaşlar. Benim gözümden kaçan yerler olabiliyor videoda. Siz onu hemen yorumlara yazın. Ben şu an daha 2 defa gördüm Sonic'i. Daha da hiç görmedim arkadaşlar. Şu etrafı bakalım. Burada bir yerde ama işte saklanıyor bizden. Bizden saklanıyor arkadaşlar ama bizden... Aa, orada değişik bir ağaç var. Onun acaba orada mı arkadaşlar? Oraya mı gitsek ya? Bence oraya gidebiliriz. Sonic oradan da çıkabilir. Ha, şu öne doğru gidiyoruz arkadaşlar şu anda. Her an karşımıza çıkabilir Sonic. Sonic neredesin? Arkadaşlar burada mı ya? Bu nasıl güçlü bir şeydi böyle? Arabayı yedi bildiğiniz ya. Arabayı ham yaptı yedi arkadaşlar. Ben hayatımda böyle bir Sonic görmedim. Arabayı yedi. Şöyle bir etrafa bakalım. Bu arada Sonic'in diğer arkadaşlarını da görebiliriz arkadaşlar. Bir sürü Sonic var. Kırmızı Sonic var. Siyah Sonic var. Mavi Sonic var. Rengarenk sarı Sonic var. Bir sürü Sonic rengi var arkadaşlar. Sonic'in de bir sürü arkadaşı var. Etrafa bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Burada bir yerde olabilirler ama. Sonic neredesin? Arkadaşlar şu an karşımıza çıkacak gibime geliyor. Şu an çok korkmaya başladım ben. Sanki böyle bir anda karşımıza çıkacak gibime geliyor. Bir böyle bekleyelim, bir bakalım bir etrafa. Sonic çık artık dışarı. Neredesin sen? Her an karşımıza çıkabilir gibime geliyor. Aa, bak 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 bak. Arkadaşlar oradan gitti. Gördünüz mü? Ağaçların arkasından gitti. Gördüm ben. Ben gördüm. Ağaçların arkasından gitti böyle arkadaşlar. Şuradaki ağaçların arkasından gitti. Evet, tam buradaki ağaçların arkasından şu tarafa doğru gitti. Orada orada. Sonic orada. Arkadaşlar oraya gittiğini gördüm ben bu arada.
Gerçekten Sonic bu arada oradaydı. Acaba gerçekten orada mı? Şöyle bir bakalım bir. Yok, kayboldu. Kaçıp gitmiş arkadaşlar hemen. Hemen gördüğünüz gibi kaçıp gitmiş ve bizden saklanmış gördüğünüz gibi. Çünkü onu yakalayacağımızı biliyordu. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir yere geldik. Ve burada Sonic'i tekrardan aramaya başladık arkadaşlar. Umarım Sonic'i buradan tekrardan bulabiliriz. Şöyle biraz etrafımıza bakmamız gerekiyor ama arkadaşlar. Sonic burada mısın? Arkadaşlar şu ağaçların aha. Aha drone'un görüntüsü gitti. Aha. Aha drone'un görüntüsü gitti arkadaşlar. Kesin var ya o ağaçların orada. O ağaçlıkların orada arkadaşlar. O ağaçların içinde. Bakın orada da bir tane hayvan var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Orada bir tane hayvan var. Sonic burada bir yerde ama evet, adamın şu an drone'u hata verdi. Arkadaşlar drone hata verdi şu anda. Havaya yükselmesi gerekiyor. Evet, şimdi havaya yükseleceğiz. Burada bulamadık Sonic'i. Havaya yükseliyoruz, evet. Şimdi havalara yükseliyoruz arkadaşlar ve havaya yükselip Sonic'i tekrardan havada arayacağız. Acaba bu Sonic uçuyor mu ya? Uçuyorsa var ya çok sıkıntı arkadaşlar. Uçmaması gerekiyor bu Sonic. Ve orada bir hayvan var, görüyor musunuz? Sonic acaba onu yiyecek mi? Bilmiyorum ki arkadaşlar. Yiyebilir de onu ya. Biraz bekleyelim arkadaşlar şöyle. Evet, artık o burada aramıyoruz. Farklı bir yere gidip aramamız gerekiyor. Burada hiçbir yerde yok arkadaşlar. Şöyle etrafa bakalım mı? Kameralarımıza daha yakalanmadı şu anda Sonic. Artık gitmemiz gerekiyor. Umarım arkadaşlar drone'umuz bozulursa çok büyük sıkıntı. Drone'umuz bozulmaması gerekiyor. Drone'umuz bozulursa çok kötü olur. Aha oradan bir şey geliyor. Sonic geliyor. Aa Sonic. Bak bak bak, Sonic geliyor arkadaşlar. <gasps> Aa, kamerayı yedi. Lan kamera gitti. Arkadaşlar kamerayı yedi. Gözlerime inanamıyorum. Kamerayı yedi. Arkadaşlar bildiğiniz kamerayı yedi Sonic. Evet, Sonic bildiğiniz kamerayı yedi arkadaşlar. Bak kameranın görüntüsü tamamen şu anda gitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Görmüş olduğunuz bir kameralara, drone kameralarına yakalanan Sonic görüntülerini izledik. Ve Sonic en sonunda geldi, bizim kameramızı yedi arkadaşlar. Bu arada bu videoyu izlemiş olduğumuz AdWords TV'de açıklama kısmında kanalını bulabilirsiniz. Onun kanalına da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.